Seattle'daki bir apartman inşaatında ekibin mesaisi bitince iki yapay zeka destekli otonom robot devreye giriyor.
So the robot drives into each room on the floor. It has the
robot kattaki her odayı tarıyor. Kat planları önceden yüklenmiş olduğundan duvarların nerede olduğunu biliyor. Her bir alana girip 360 derecelik yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekiyor ve bu fotoğrafları bulut tabanlı bir platforma yüklüyor. Yapay zeka destekli analizlerden geçirildikten sonra proje ekibine raporlama yapılıyor.
Robotlar 3 ay önce Skanska ile Boston merkezli Nextera Robotics arasında yapılan pilot proje kapsamında tanıtıldığında bazı çalışanlar şüpheyle yaklaşmış.
Sürekli değişen inşaat sahasında otonom olarak hareket eden bir robot daha önce görmemiştim. Ortalık hareketli, insanlar gelip geçiyor. Ama bu robotlar gerçekten çok iyi iş çıkarıyor.
Bu robotlar çekilen görüntüleri inşaatla ilgili binlerce nesneyi tanıyacak şekilde eğitilmiş yapay zeka modellerinden geçiriyor.
Görüntüleri analiz ederek şunları belirliyor. Burada ne var? Duvarlar boyalı mı yoksa alçıpan mı? Tavanlarda çerçeve var mı? Beton boyalı mı? Havalandırma döşenmiş mi? Yalıtılmış mı? Bunları inceliyor ve çevrim içi platformumuza aktarıyor. Ardından da anlaşılabilir bir biçimde sunuyor.
Robot tarafından çekilen görüntülerde çalışanların özel hayatının gizliliğine saygı için yüzleri bulanıklaştırılıyor.
31 katlı 324 üniteli apartman binasındaki tüm işlemler arasındaki ilerlemeyi takip etmek son derece zaman alıcı ve zor bir iş.
Extremely time consuming and very, very difficult for a human to do.
Proje liderleri robotların sıkıcı veya tehlikeli görevlerde insanlara yardımcı olmak için tasarlandığını belirtiyor. Ryals, inşaat sektöründe yapay zekanın daha geniş çapta benimsenmesinin zaman alacağını söylüyor.